Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün 23 Nisan özel Migros'lara bugünden itibaren başlıyor galiba indirim. Metro ürünlerinde falan %30 indirim varmış. Yeni Hot Wheels'lar gelmiş 2025. F1'li ve Mercedes olanlar. Bir içeri gireceğiz, bakacağız. Evet, devam edelim bakalım. Bu arada BİM videosundan sonra ben buraya girmiştim. Yani daha doğrusu Mustang seti geldiğinde. Ama Mustang setinden bir tane bile araba bulamadığımız için video çöp oldu. Evet bakalım, içeri girelim. Umarım güzel modeller vardır ki orada karşıladılar zaten bizi. Orada kesinlikle reklam değildir. Şöyle ben birazcık bakayım. Hemen şurada gördük zaten. Başlarda güzel modeller bulduk. Ben birazcık kurcalayıp size de göstereyim neler var. RX-8 var bir tane. Mustang var. Kitlen Mercedes'i direkt bulduk. Aha, Porsche da bulduk. Süper oldu. Şöyle birazcık bakayım. Bulduklarımı gösteririm size derken güzel bir model daha bulduk. Şunu da aradığım modeller arasındaydı. Ben birazcık bakayım. Size de gösteririm. Evet, bir beşli bakayım diye geldim ama beşli yok sanırım bu tarafta. Şunları ayıkladım. Aradan düzenleyeceğim. Hepsini bakacağız. Hepsini almayacağım tabii ki. Ne var ne yokmuş. Onları göstereyim size. Formula 1 bulamadım. Çünkü az önce birisi gelip aldı benim için. <laughs> O söyledi, çıktım ben de zaten evden. Şimdi şunları bir düzenleyelim. Bir de bakalım neler çıkmış. Evet arkadaşlar, aradan bulduklarım bunlar oldu. Bir tane daha bundan vardı sanırım içeride. Bir tane 500'e buldum. Bunu alıyoruz tabii ki. İki tane Porsche var. Bunları da koyalım. Blisterlarına bakacağım az sonra. Burada RX-8 var. Lexus var. Ben pek bilemedim ama RX-8 alınabilir gibi. Lexus vardı. BİM videosundan ulaşabilirsiniz. Lexus'u tek BİM'de bulmuştum. Ya da iki miydi hatırlamıyorum. Bu STH değil tabii ki de artık yani usta koleksiyoner olduğumuz için uzaktan bakınca anlıyoruz. Yani şu 200 metre olsa da ben bunu <laughs> yani 200 abartmayayım da. Şu ileride olsa mesela ben bunun ne olduğunu görürüm. Bunu almıyoruz. Kitler var şurada. Bunları da inceleyeceğim. Buradan bir tane GR86 alırım. Miata çok güzel. Rengi acayip iyi. Ama Hot Wheels şu spoiler'ı kaldırmadığı sürece ya da düzeltmediği sürece ben Miata almayacağım. Yani yeni model, yeni kasa olarak almayacağım. Burada Ford Mustang Shelby GT500 var. Burada da görüldüğü üzere Tesla Cyberquad var.
Bu şekilde ben bunları tekrar ayıklayayım. Evet, şöyle göstereyim. Burası da biraz darmadağın oldu. Buraları biraz toplayayım. Düzenleyeyim. Düzenli halinde çekerim. Düzenleyebildiğim kadar daha doğrusu. Güzel modelleri de yukarıya koyalım. Ya da saklarım ben o arabalara. Çünkü bunun heyecanı aramakta. Oo buldum der gibi. Sevinebilmekte. En üstte olunca tadı kalmıyor açıkçası. Şöyle ben birazcık buraları toplayayım hemen.
Oo.
Bak şu dedim sana ben öyle.
Detaylı değil bunlar.
Abi şurada bir tane matchbox var.
Şunun rengi acayip güzel abi bak.
70 lira oğlum bunlar.
Görüyor musun?
Doğru.
Yansıyor.
Evden para alıp gelsek.
Reklam. O nasıl? Kırmızı Lamborghini. Bunun da turuncusu ve yeşili çıkmıştı.
Bakayım ben.
Abi şurada bir tane Koenigsegg var. Abi.
Süper.
Ha, o güzel bak.
Yok yok. Onlardan var bende. Şöyle bakayım sevgili.
Bunlar güzel bak, alın ben de.
Abi şurada bir tane Cadillac var.
Onun siyahını almıştım geçen yıl ilk sıralar. YSS. Çok karman çorman oldu burası. Bunun arka detayları olsa fena değil aslında ama.
Araba.
Yine de güzel ya. Evet, şu an farklı bir şeye şahit oluyoruz. Alttakinin rengi yukarıya göre bir tık daha açık.
Açık renk aynen.
Sizler de yorumlarda buraya kadar izlediyseniz bakarsınız yani gerçekten sarı ve alttaki daha açık böyle yani, değil mi abi? Kameradan da belli oluyor.
Ya aynen baksana. Ya göz yanılması mı dedim değil.
Bayağı belli oluyor. Yok yok değil değil. Bayağı belli oluyor. Son durum.
Olur da küçükler çok gereksiz.
Da güzel aslında da.
Renklerin farkını görüyorsunuz. Yorum sizin.
Diyoruz buradan.
Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık. Artık kasaya doğru ilerleyelim. Şöyle son kere de göstereyim. 70 lira. Güzel bir av oldu. Şöyle son kez bakalım. Evet, Ram'in de rengi güzelmiş ama gerek yok. Aradan Matchbox Super Chase çıkmadı. Bayağı baktım ama. Şöyle Kadınlar Günü arabası da burada. Bu şekilde. Evet. Bir Knight Rider da var. Artık ayrılıyoruz buradan. Son kez bir tane Tesla burada. Evet arkadaşlar, aldık. Artık eve doğru koyuluyoruz. Bir yakında inceleme yaparız. Bir 3 boyutlu yazıcı aldım. Ondan da birkaç parça bir şeylere bakarız. Kendi reklamımızı <laughs> yapmış oluruz. Devam ediyoruz.
5 minutes later.
Evet arkadaşlar, hızımızı alamadık. AVM'ye gelince de devam edeyim dedim. Bakalım burada bir şeyler kalmış mı? Burası 5M Migros. Girelim bakalım. Evet, burada bunlar var. Derinlere bakalım bakalım. İlerlerde işler var. Bunlar direkt girişte. Bunlar gelmiş ama Supra yok.
Mazda falan da var. Evet, buradan Neon Speeders'larımız var. Neler kalmış şöyle göstereyim size hızlı hızlı. Şöyle burada da Ultras'larımız var. Önceki videolarda kanalda videosu var. Sanırım tüm set mevcut burada şu an. Güzel. Evet, burada da bir tane Ultra var. Bazı Migros'lar Premium falan da gelmiş. Ama ben burada Premium göremedim. Şöyle eski Matchbox'lar falan var. Evet, bazı kişiler hatırlar ki geçen yıl 23 Nisan'da da bunlar gelmişti. Şu an bunlar 1200 falan sanırım. 600 yani %50 indirim falan sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Ya da yine %30 %40 vardı. Bunlar da güzel fiyatlara gelmişti yine. Evet, indirimleri seviyoruz. Bu arada videoda geçen hiçbir şey reklam değildir. Sadece bir göz atıyoruz. Bir de kendi koleksiyonum için bir şeyler topluyoruz. Bu şekil. Pek bir şey yok. Ben yine bir şey bulursam kayda alırım. Yani şöyle burası hafif boşalmışken birazcık bakalım. Bir tek bunda kaldım ama ondan da vardı bende sanırım. Bir tek RX-8 alabilirim buradan. O custom için mesela değerlendirmek için. Ama yani burada 2025 Matchbox'lar arasında burada Lexus bayağı var ha. Şurada bir tane de var. Şu şekilde. Bu da süper. Ama RX-8 daha güzel. Evet arkadaşlar. Burada da bir şey almadım. Almadan çıktım. Bir saniye şurada bir ilerleyelim. Müzikten şimdi telefon yeriz. Evet, buradan bir şey almadım. Çünkü gerek yok. Önceden zaten mağaza almıştım. Bir tane custom kalabilirim aslında dedim de sonra vazgeçtim. Şimdi onun dekali de para. Eve geçince de diğer modellere bir yakından bakarız. Videoyu da bitiririz.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Evet, herkese tekrardan merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün tarih 28 Nisan Pazartesi. Videoyu editlemiştim ama sonunu çekmemiştim. Bugün de son kısmını şu anda izliyor olacaksınız. Birazcık işlerim vardı, birazcık yoğundum bu aralar. Buradan da ek yapalım istedim ve videoda bahsettiğim 3D ürünleri de sizlere göstereyim istedim. Şöyle. Şimdi bu ne diyeceksiniz? Burada küçük diorama ürünleri falan var. Burada bir tane çok güzel Deadpool var. Boyadım bunu airbrush'la. Çok güzel oldu. Vernikledim. Sapasağlam oldu. Şurada bir tane şu an meşhur olan Tung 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 Sahur var. Bunları renk katsın diye koydum. Yoksa şu anki <laughs> video ile alakası yok ama sizlere de göstereyim istedim. Birazcık da burası dolu olsun istedim. Burada bir DeLorean var. Back to the Future filminden. Şöyle göstereyim.
Burada gimbal'la çekiyorum. Bende bir gimbal vardı. Ama küçük bir tripod lazım. Küçük tripodla hallettim. Birazcık da kullanmayı açıkçası çok <laughs> hatırlayamıyorum. Unutmuşum. Bayağıdır vardı bende çünkü bu. Burada gördüğünüz gibi normal baskılar var. Tralalero tralala olması lazım filan. Falan filan. Neyse biz şimdi konumuza gelelim. Artık kapanış olarak Hot Wheels'ları inceleyeceğiz. Ayrıca şu dioramayı hemen bir yapıp geleyim ben. Böyle gördüğünüz gibi bunlar geçmeli. Burada küçük bir dynomuz falan var. Hemen şunu bir oluşturalım. Sonrasında bunlara da bir göz atacağız ufak. Hatta siz de görün. Şöyle geçirmeli bunlar. Böyle katlanıyor. Yani çok yer kaplamıyor. Fotoğraf çekiminde falan vesaire şey yapmak için. Bunu da ileride renkli olarak basacağız. Bunu da boyarım. Şöyle gördüğünüz gibi direkt geçti. Hemen ben şu ilave parçalarını takayım ki video uzamasın. Evet, oluşturdum. Şöyle bir göz atalım. Küçük bir sahne. Diorama sahnesi. Şurada arabamızı tamire getirmiş gibi gösterelim. Burada bir tane motor askılımız var. Burada bir tane motor tutacağımız var. Bunları boyadım tabi. Burada bir tane Civic tamponumuz var. Şöyle göstereyim. Diorama parçası olması adına. Burada küçük bir liftimiz var. Onun dışında şöyle bir liftimiz var mesela. Şu iki katlı sabit. Bu şekilde güzel bir garaj oldu. Kendime fotoğraflamak için bastım bunu ama ileriki günlerde renkli halde basacağım. Bu yapay zekayla modelleri kazalı yapma akımı olmuştu bir ara. Yani ufak bir akım başlatmıştı birisi. Orada da bu sahneyle alakalı bir küçük bir şey yapmıştım. Onu da ekrana şu an fotoğrafını koyarım. Hemen diğer parçalara geçelim. Ufak bir göz atalım. Sonra modellerimizi inceleyip videoyu kapatacağız. Evet. Bu arada bunları almak istiyorsanız şuradaki Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Circle Stop Diecast olarak diorama malzemelerinde yardımcı olurum. Şöyle küçük bir dynomuz var. Şurada küçük bir alet dolabımız var. Lastik rafımız var. Burada hareketli bir liftimiz var. İki katlı ya da tek katlı olarak oluyor. Tek elle şu an yapamıyorum ama gördüğünüz gibi üzerine kendi ismimizi hemen yazdık. Burada bir diğer küçük bir dioramamız var. Burada da tek araçlık böyle görsel açıdan ve çok fazla yeri olmayanlar için küçük bir diorama. Şu dyno'yu göstereyim hemen size. Bu da küçük diorama aslında. Küçük bir sahne yaratmak için. Bu da böyle bir parça. Rafımız var.
Tabii bu rafı biraz ben yanlış bastım. O yüzden <laughs> araba durmuyor. Bir de aceleye geldi. Böyle tablodan bir söktüm. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir de şuraların doğru düzgün baskı alamadım. Tam ayarlarını yapmadığım için. Bu diorama parçaları bu şekildeydi. Şöyle şunları da göstereyim tekrardan. Orada minyonlarımız var. İskeletimiz falan filan. Neyse, hemen modellerimize geçelim. Evet. Şimdi videonun asıl konusu olarak bu aldığımız Hot Wheels'lara geçiyoruz. Öncelikle o gün Migros'ta güzel bir av yaptık. Videoda izlediniz zaten. Sonra hızımızı alamayıp <laughs> bir büyük Migros'a, 5'en Migros'a gittik. Orada hiçbir şey yoktu. Tabii orası AVM olduğu için çok daha önceden gidilmiştir ya da alınmıştır. Neyse, hemen aldığımız modelleri ufak bir göz atalım. Sonra da videomuzu kapatalım. Şöyle bir tane Toyota GR86 Coupe var. Adını yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Ön detayları var. Üstündeki dekaller fena değil ama turuncu renk şahsen buna yakışmamış. Mavisi daha güzeldi bence. Şöyle kenara alalım hemen. Burada belki çoğu kişinin sevdiği, belki çoğu kişinin sevmediği bir Tesla Cyberquad var. Şöyle önünde ufak bir far detayım var diyeceğim. Evet. Ufak bir led far detayı yapmışlar önüne. Şuradaki parçayı yani. Bu da güzel bir model oldu. Acaba şu error mu diye baktım. Jantlar farklı gördüğünüz üzere ama değilmiş. Diğerlerinde de öyleydi. Zaten videoya dikkat edersiniz. Şurada hemen birçoğunun yine çok sevdiği, birçoğunun sevmediği bir modelimiz var. Knight Rider, Kara Şimşek, Kit. Şöyle göstereyim. Alevleri çok güzel. Sonra içindeki direksiyon aynı böyle filmdeki araba gibi. İç konsol da aynı şekilde filmdeki araba gibi. Birebir yapmışlar. Yine Hot Wheels olarak güzel bir model. Çok da fazla bir şey beklememek lazım. Ve asıl bombalara geliyoruz. Birçok kişinin aradığı modellere yaklaşıyoruz. Öncesinde şu Matchbox Mazda RX-8'imize göz atalım. Çoğu kişi Matchbox markasını sevmiyor. Niye sevmiyor? Ya da Hot Wheels hayranlığı, Hot Wheels fanlığı var birazcık ülkede maalesef ki. Hot Wheels yöneliyorlar. Oysa ki Matchbox'ın detaylarına bakın. Yani birçoğumuz seviyordur, birçoğumuz sevmiyordur. Küçük kardeşlerim hiç sevmiyor. Niye sevmiyorsunuz deyince Hot Wheels daha güzel diyor. Neden diyorum? Açıklama da yok. Çok da fazla bir şey demiyorum. Herkesin kendi görüşü. Bunu sona bırakacağım. Evet, şunu inceleyelim. Güzel Porsche'umuz var. Farları plastik. Büyük ihtimal camla birleşiktir. Stopları var tabii ki de. Şöyle parlamadan nasıl gösteririm.
911 GT3 yazıyor plakada da. Arka detayları süper. Rengi de güzel ve eski 911 vardı sanırım. O da üçlü paketteydi yanlış hatırlamıyorsam. O da aynı böyle dekalliydi. Yine denk gelirseniz bu kaplamanın, bu livery'nin varyasyonu adına onu da tercih edebilirsiniz. Önce Mercedes göstereyim, sonra sürprize geçelim. Videoda hiç gözükmedi o. Sadece bahsedildi. Bu da Mercedes-Benz 500e. Bunun bende ilk çıktığında sanırım 2021 filandı. Siyahı vardı. Grisini hatırlamıyorum. Beyazı vardı o zaman. Beyaz bir tane Amerika'da mağaza özelliği. Ya Walmart ya Target olması lazım. Yine bilenler varsa yanılıyorsam yorumlarda belirtebilir. Kırmızı olanı var. Bende. Bir de bunun metalik böyle nar çiçeği mi diyeyim, metalik bordo mu diyeyim ne o var. Ama o yine Amerika özel, mağaza özel Red Edition diye geçiyor. Bunlar Türkiye'ye ve kısa Türkiye'ye gelmiyor. Ayrı olarak kısa kart olarak üretilmiyor. Sadece Amerika'da ya Walmart ya Target özel olması lazım. Bu arada beyaz olan Kroger özel de olabilir. Öyle hatırlıyorum. Yani o mağazalar arasında zaten değişiyor, paslaşıyor modeller. Detaylar. Bunu da süper. Bu tam yani premium jantı takılınca tam bir premium model. Zaten bunun da Boulevard yani Boulevard serisinde premium bir modeli vardı. O case sanırım Türkiye'ye tam gelmedi ya da hiç gelmedi. Bazı case'ler, bazı premiumlar bizim ülkemizde pas geçiyor. Yani dediğim gibi yıl sonu, yılın başında ve yılın sonunda böyle bir şeyler oluyordu ama bu yılki çoğu ilk regular case geldi. Ama mesela 2024'ün sonunda yurt dışında çıkan Hot Wheels Premium setlerinden çoğu gelmedi aslında. Yani birkaç tane isteyecektim ama hiçbiri gelmedi sanırım. Tam olarak hatırlamıyorum ama mesela Hummer Drop seti, sonra Hot Wheels Offroad seti olması lazım premium olarak. Bir de Silhouette seti vardı. Onda R34 ve RVB Porsche falan vardı. Onlar şu an için gelmedi. Gelmesini temenni ediyoruz. Herkesin bulabilmesi açısından. Ve son olarak ah be, orada gözüküyormuş. Belki üstünü sansürleriz. Birçok kişinin aradığı bulunmaz Hint kumaşı, kiminin de bulup çok yüksek meblağlar istediği modelimize geldik. Hot Wheels ve Formula 1 işbirliğinin ilk meyvesi Oracle Red Bull Racing Formula aracı. Ben Formula izlemiyorum ama izleyenler illaki vardır. Meraklısı da vardır. İlk kalıp olarak bu modeli üretti Mattel. Regular olarak. Bundan sonrası zaten bir tane Gulf dekalli olarak gelecek. Williams Racing'ti sanırım o. Bir de Petronas gelecekti. Petronas da ileriki kezlerde yavaş yavaş yurt dışında bulunmaya başlandı. Williams Racing olması lazım. Yine yanılıyorsam aşağı düzeltin. İzlemediğim için çok bilmiyorum. Sadece böyle birazcık hakimim konuya.
Williams Racing olan da Türkiye'ye geldi sanırım. Buluyorlar. Bulunuyor ama biz ne zaman buluruz Allah bilir. Şöyle gösterelim. Yani kalıp olarak 1.64 olarak fena değil aslında. Ayrıca bu yani şurası kötü burası kötü olmuş olabilir ama bu yurt dışında rafta 1 dolar 1,5 dolara satılan bir ürün. Yani o kadar fiyata satılan bir üründen çok fazla bir şey beklememek lazım. Ama genel olarak bir regular'a göre bence fena değil. Kalıp da fena değil. Yani bunun şimdi önü yüksek olan yüksek diyecekler. Ama bunun önü yüksek olmasının bir sebebi var. Şimdi Formula yarış setleri çıkacak, yarış pistleri çıkacak. Oralarda yarıştırılmak için yüksek. Yani bunun yere sıfır olduğunu düşünün. Burnunun, kanat kısmının. Ne olur? Bu sefer böyle dönüşlerde falan sorun yaratır diye düşünüyorum. Bu yüzden bir tekerlek yüksekliğini kullanarak şöyle birazcık kalkı yapmışlar burnunu. Yine de güzel. Buna premium olanları ne zaman Türkiye'ye gelir? Herhangi bir bilgim ya da fikrim yok. Ki bence sene sonuna demek bile saçma. Şimdi sene sonuna desek 2026 modelleri tanıtılıyor Formula'nın benim bildiğim. Onlar 2024 Formula modelleri. 2024 model, yani 2024 arabalarını 2026'da satmak çok saçma olur. Büyük ihtimal ilk üretim premiumlar Türkiye'ye gelmez. Yani yine gelirse de isteyeniniz bulur. Fiyat bandı konusunda herhangi bir yorum yapmayacağım. Çünkü her an her şeye zam gelebiliyor. Bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Buradaki liflerden vesaire almak isterseniz Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Zaten videonun içinde de ara ara ekrana getirmişimdir. Yine yeni kalıp Hot Wheels haberleri, yeni Hot Wheels haberleri, Matchbox haberleri için de oradan takipte kalabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Ben videoyu çekerken keyif aldım. Heyecanlıydı. Hot Wheels Hunt yapmak zevkli bir iş. Yani arayıp bulmak zevkli bir iş. Evet, bazı şeyleri internetten alıyoruz ama bulması çok daha keyif veriyor. Ayrıca yani ne bileyim, benim hoşuma gidiyor. Bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizler neler buldunuz yorumlarda yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.